Buyurun Çiğdem Hanımcığım.
Merhaba.
Ne kadar zarifsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne kadar hoşsunuz.
Sizden bunları duymak çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok hoşuma gidiyor.
Sağ olun ama öyle. Gerçekten öyle.
Çok sağ olun.
Ka- hakikaten kayınvalidelerimiz de gelinlerimiz de çok güzel hazırlanıyorlar efendim sizler için. Bu tatlıyı yediniz mi daha önce?
Yok, yemedim.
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 Bir hayli ince noktalı bir tatlıdır. Size iki türlü tattıracağım bunu biraz.
Hı hı.
Ucundan ucundan. Birinci tabağı açalım.
Tamam.
Karamel ve elma.
Evet. Ben hemen başlıyorum.
Tabii.
Tamam. Pişmiş elması
Ben sizden rica ediyorum biraz da karamelinden tadar mısınız? Ya çatalınızın ucuyla ya da kaşıkla, hiç fark etmez.
alacağım.
Kaşıklarımız çok şeker. Bak baktınız mı? Kalp şeklinde.
Evet, çok güzel kaşıklarımız.
Evet.
Yani karamel biraz sanki azıcık bir yanmış gibi geldi bana.
Evet.
Bir yanık ağda tadı, tadı aldım ben onda.
Tamam.
Elması pişmiş.
Evet. Şekerleme, yanmış şekerleme gibi değil mi?
İkinci bir. Evet.
Evet. İkinci tabağımız.
Evet, ikinci tabağımıza bakalım. Onun elması çok pişmemiş.
Evet.
Daha bir kıtır.
Daha iyi mi, daha mı kötü?
Yani o daha iyi pişmiş. Şimdi bunun dirisini de ben diriyi de severim elmada. Ama o da tabii ağza alınca daha bir yumuşak geldi bana.
Hı. Biraz da şu karamel çatal ucuyla böyle bakırsın da fazla fazla gelmesin.
Çatalın ucuyla da onu alayım.
Çatal ucuyla alın bence.
Renkler aynı olmuş karamelde. Evet. Onun karameli onun karamelinden daha iyi olmuş.
Üçüncü tabak.
Ay, bunun görünüşü de çok kötü. Bu hiç olmamış.
Bir tadalım.
Görünüş felaket, yanmış da yani kiminse bilmiyorum. Böyle bir şey yok. Ama elması pişmiş ama karameli acayip yanmış. Buradan tadını da aldım.
Evet. Öyle mi?
Görüntüsünü de çok beğenmedim bunu.
Anladım. Dördüncü tabağımız.
Görüntü felaket olmuş onda.
Elması pişmiş. Bunda karameli şey olmuş, ağda gibi olmuş.
Evet.
Şimdi puan vereceğim.
Birinci tabağa puanınız kaç?
Birinci tabağa puanım dört.
Dört puan.
Evet.
İkinci tabağa puanınız kaç?
İki.
İki. Üçüncü tabak.
Bir.
Bir. Dördüncü tabak.
Onu da çok beğenmedim. Ona da bir vereceğim. Artık şansımıza.
Dört, iki, bir, bir. Bugün beş puan yok. Çiğdem Hanım'dan.
Ya olmamış. Karameller olmamış.
Olmamış.
İlk tabağın karameli biraz daha güzel olmuş.
Öyle mi?
Hı hı.
Şu iki puan verdiğiniz tabağa bugün final günü ilk puanlar geldi.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım kiminmiş? Kaldırdık. Elif. İki puan. Bir puanlık tabağınızda var. Ona da bakalım.
Özlem bu senindir kesin.
Bakacağız. Kaldırıyoruz. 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 Kaldırdık. Kaldırdık. Hatice. Bir puan.
Hmm, ben bunu Özlem yapmıştır dedim.
Dört puan alan tabak. Buyurun. Kaldırıyoruz. Efendim final gününde Çiğdem Hanım ilk puanlarını veriyor ve kaldırıyoruz. Kaldırdık, kaldırdık, kaldırdık. Özlem!
<laughs>
Dört puan. Ve
Şaşırttı beni Özlem.
sondakini de kaldırıyoruz. Bir puan
Kim kaldı?
Gülşah. Kaldı. Buyurun Çiğdem Hanım, siz alayım.
Bir tek bir numaranın karamelin renginden de belli. Daha açık olmuş. Onun için ona dört verdim.
Bir tek karamelden dolayı mı bana iki ona dört verdin?
Bana neden bir verdin?
Onun elması da pişmişti.
E anne bizim elmalarımız da pişti burada.
Keserken sert ağzımda da hışır hışır yaptı yani.
Çiğdem te
E öyle severim dedin bazen.
Bazen ama şimdi bu tatlı nasıl olduğunu bilmediğim için ya.
Ah anne ya, olmuyor ya, olmuyor işte.
Çiğdem teyzeciğim bana neden bir verdiniz?
Hangi tabak senindi?
Dört.
Beğenmedim, hiç güzel olmamıştı.
Yanık dedi seninki.
El, elması.
Yanmış, yanık tadı aldım. Karamelinden çok yanık tadı aldım.
Elma?
Elması üçünün aynı derecede pişmişti. Elif'in birazcık daha diri kalmıştı.
Ben savunmuyorum. Görüyorum buradan da zaten.
Yani kötü bir tabaktım. Ben sana onu hiç yakıştıramadım. Ben Özlem yapmıştır dedim. Söyledim yani orada da.
Evet, hiç yapmadığım bir şeydi.
Hı hı.
Ee, yani buradan da gördüğüm kadarıyla hiç olmamış.
Yani senin olacağı hiç aklıma bile gelmedi senin tabağının olacağı.
Söylediniz zaten.
Hı hı.
Dediğim gibi savunmuyorum. Olmadı. Yani yapacak bir şey yok.
Ellerinize sağlık.
Ve sevgili seyirciler, ve sevgili seyirciler, Çiğdem Hanım geldi, puanlarını verdi. Bugün final günü tekrarlıyorum efendim. Gelinim Mutfakta ikinci tadım yapacak kayınvalide geliyor. Necla Hanım geliyor. Nasılsınız Necla Hanımcığım?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Siz böyle bir tatlı yaptınız mı, yediniz mi?
Yok, hiç yapmadım.
Evet. Bu aslında çok pratik bir tatlı ve yani e, bizim Türk mutfağında şey derler hani elma nasıl pişer, yemeği ve pişer mi?
Evet.
Ama çok güzel pişer. Mesela şeftalinin ızgarası, ananasın ızgarası, muzun kızartması harika olur.
Evet. Aynen.
Buyurun.
Bakalım elma nasıl olmuş? Böyle biraz sanki acımtırak gibi olmuş.
Ne olmuş? Niye?
Fazla mı acaba?
Çünkü yakmış mı acaba?
Herhalde öyle olmuş.
İki numaralı tabak.
Hemen hemen aynı renkteler. Bunda elmanın tadını daha çok aldım. Onda daha çok mu kızarmış?
Öyle mi?
Evet.
Karamel?
Karamel bak o daha acım gibi bir şey geldi ama bu daha iyi geldi. Aslında renkleri aynı.
Hmm. Evet.
Sanki bu daha az kızartmış.
Elmayı mı?
Elma evet daha beyaz mı?
O tadına bak.
Krema şeyi de beyaz. Karamel de daha beyaz. Bununki güzel ama şeker erimemiş de sanki ağzıma kıtır kıtır geldi.
Şey olabilir mi fın et cevizi?
Yok değil, şeker.
Hı, öyle. Tamam. Karameli mi güzel olmuş diyorsun?
Ay evet tadı daha güzel ama şekerinde erimeme noktaları olmuş herhalde. Ağzıma biraz şeker geldi. Bunda şeker çok daha bariz.
Yani fazla mı tatlı olmuş?
Hayır öyle değil. Kremayı katarken karış kıtır kıtırlar.
Ha, kıtır kıtır. Erimemiş mi diyorsunuz?
Evet.
Anladım.
Ama rengi en güzel şunun rengi.
Evet. Bir numaralı tabağa kaç puan vereceksiniz?
Bu üç.
Üç puan.
Şunu bir atlayayım. Öyle yapabilirim değil mi?
Hayır, sonra mı düşeceksin onu?
Ee, bu çok kıtır kıtır. İki.
İki. Bu ikisi.
Şimdi ikisine vereyim.
Bunu mu ne dedin?
Bunda da az kıtırlık var ama buna iki dedim, ona
Ona üç dediniz.
üç dedim. Birine dört, birine beş vereceğim. Ama hangisine vereyim?
Aa, böyle bir şey de duymadım ben. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu bir ilk olsun.
Ama bakın bugün final günü bugün.
Karar veremedim ama ya. Bak bunun rengi güzel.
Onun
Ama bunda biraz işte şeker var. Şimdi karar veremedim.
vermeniz gerekiyor.
Vereyim.
Maalesef.
Beş dört.
Evet. Üç, beş, dört, iki. Buraya gelin. Kaldırıyoruz. Usulca kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz, kaldır, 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 kaldırdık. Elif. İki puan. Buyurun. Şu dördü açalım mı?
Açalım.
Bir, bir söyler misiniz? Kimin olabilir? Aklınızda.
Ben bunu biraz Özlem'in diye aslında düşündüm.
Düşündün, Özlem'in olabilir diyorsun.
Evet.
O zaman kaldırıyoruz bakalım Özlem mi? Kim acaba? Kaldırıyoruz, kaldırıyoruz, kaldırıyoruz. Kaldırdık ve Özlem.
İşte o yüzden bekledim.
Hangisi tabaktı da ona göre beş verin dedi.
Evet, evet.
Al işte sana dört. Heh.
Onun için kararsız kaldım.
Heh. Al sana dört. <laughs> O zaman şimdi beş puanlık tabağa bakalım. Bu kiminmiş? Her günü Necla'nın tabağı kaldırıyor. Beş puanlık tabağı kaldırıyor efendim. Kaldırdık Hatice. Ve şöyle üç puanlık tabak kaldırdık Gülşah. Çok düşük puanlar vermedi Necla'nın.
Ama beğendim bu tatlıyı o yüzden.
Ama kaçırdın gelinini. Hadi geç bakalım.
Ay gene kaçırdım.
Kaçır. Demiş miydiniz ya?
Yok, yok ben hiç yapmadım.
Hiç yapmadınız.
Hele karameli yapmak yürek ister biraz. O şeker.
O yüreği göreceğiz şimdi sizde. <laughs> O yürekleri yapmışlar mı?
Bakacağım.
Göreceğiz. Ee, kesinlikle. Buyurun.
Elmayı çok severim ben sadece de.
E, pişmiş elma güzel olur. Biraz da karamelinden tadar mısın? Çatal ucuyla şöyle bak, çatal ucuyla şöyle ha ha. Bu kadar kafi bile.
Zaten benim karameli sevmiyorum. Şimdi orada tereyağının tadı bana hoş geldi.
Bu şey, bu esmer olmuş, o sarışın olmuş. Sarışın şeye benziyor, Çiğdem Hanım'a benziyor. Acımsı olmuş.
Yani neden olabilir?
Bu yanmış bu.
Öyle mi?
Hmm.
Oy, oy, oy.
Karamel de yanmış.
Anladım. Üçüncü tabağa geçelim.
Bu da sarışın. Bu da şeye benziyor.
Öyle mi?
Ee, unuttum adını ya.
Özlem mi?
Yok yok, kayınvalide, sarışın bir kayınvalide daha vardı. Aa.
Sevgili Hanım, Müzeyyen Hanım mı?
Müzeyyen Hanım, Müzeyyen. Güzel. Ay bu da esmer. Esmer ama tadı güzel bunun. Karameli hoşuma gitmedi.
Evet. Hüsnü Hanımcığım gelin. Esmer'in adı, sarışının tadı.
Evet.
Puanlar. Bir numaralı tabak.
Beş.
Beş. İki numaralı tabak.
Bir.
Bir. Üç numaralı tabak.
Dört.
Dört.
O da bir.
Çok güzel. Beş, bir, dört, bir. O zaman bunu açalım. İlk böyle şey tadını gelmişti. Esmer ben. Kaldırıyoruz efendim. Kritik anlar. Kim geliyor? Kim geliyor? Gülşah. Bir puan Gülşah. Dört puan açalım. Dört puanlık tabak. Kimden geliyor? Kime gidiyor dört puan? Açıyoruz.
Açıyoruz. Özlem. Dört. Hatice mi? Elif mi? Hatice mi, Elif mi? Beş puanı tabağa kaldırıyoruz efendim. Hüsniye Hanım beş puan verdiği tabak hangi gelinin acaba? Kaldırıyoruz şöyle, kaldırıyoruz. Kaldırdık ve Elif. Elif beş puan aldın. Tabağı kaldırıyoruz. Hatice bir puan. Buyurun Müzeyyen Hanım. Yaklaşıyoruz şöyle. Kader anı sizde. Siz karar vereceksiniz.
Evet.
Bu puanlar nasıl gidecek? Kim alacak? Kim gidecek? Altınlar önümüzde duruyor.
Evet.
Gülşah alsın ister misiniz tabii?
Tabii ki isterim.
Tabii.
İnşallah alacağız.
Bütün gelinlerimiz alsın, gönül öyle istiyor ama bakacağız.
Evet.
Hemen şu ilk tabağımızı açıp tadımına bakıyoruz.
Ay ne kadar rengi açık. Hiç kızartmamış galiba.
Kızardı da.
Yani hamur gibi.
Biraz şu karamelinden bir bakın biraz.
Hı.
Evet. Karamelinden nasıl olmuş diye.
Hı.
Hı.
Beğenmedim.
İki numaralı tabak. Suyunuzu bırakalım.
Fena değil. Sanki.
Karamelin tadı.
Güzel.
Hı.
Hı hı.
Üç numaralı tabak.
Bembeyaz. Nasıl yapıyorlar böyle değil mi? Sanki yumuşacık şey gibi, lapa gibi.
Ee, siz elma böyle elma kızartması gibi elmalı bir şey yaptınız mı?
Hı hı. Yapmadım ama elma tatlısını biliyorum.
Hı.
Çok güzel görüntüsü var.
Müzeyyen Hanım, bakın sizin vereceğiniz kararlar çok önemli. İyi tadım yapmanız gerekiyor. İyi anlamanız gerekiyor.
Çok güzel.
Güzel kızarmış diyorsunuz.
Bu güzel kızarmış. Bunu beğendim öbürlerine göre.
Bir de tadına bakın.
Harika.
Sosuna bir bakın.
Çok güzel, bunu beğendim.
Sosuna bir bakın.
İşte bu. Gülşahan olabilir.
Öyle mi? Ah, Gülşah'ın olabilir diyorsun.
Evet.
Evet. O zaman puanlara başlayalım. Birinci tabak.
Çok beyaz olmuş. Bir veriyorum.
Bir. İkinci tabak.
Bu fena değil. Dört puan veriyorum. Fena değil derken öbürüne göre çok güzel.
Dört puan. Üçüncü tabak.
Bu da güzel olmamış. Bir puan.
Bir.
Bu beş puan.
Bir, dört, bir, beş. Çok enteresan. Enteresan bir puanlama geldi. Sevgili seyirciler, Gelinim Mutfak'taki kader anı bu. Şimdi puan alan tabaklarımızı kaldırdığımızda hangi gelinimizin kaderi, yarışma kaderi ortaya çıkacak? O zaman biz ilk birle başlayalım. Bir numaralı tabakta başlayalım. Şöyle bir kameraya bakalım. Bakın kameraya bakalım. Şöyle bir kaldıralım yavaş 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 kaldırdık. Özlem. Bir puan. Dört puan alan tabağımıza bakacağız. Dört puan alan tabağımızı kaldırıyoruz, kaldırıyoruz, kaldırıyoruz. Kaldırdık. Hatice. Dört puan aldı. Bir puan ve beş puanlık tabağımız Gülşah mı, Elif mi? Gülşah mı, Elif mi?
Beş puan alan tabağımızı açalım. Haftanın finalinde son beş puan alan tabak. Acaba kimin? Kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz. Bekleyelim. Kaldıralım. Gelinlere bakıyorum şöyle. Gelinlere bakıyorum. Kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz. Gülşah!
Gerçek mi? Ya şaka değil mi bu?
Gülşah!
Şaka değil bana.
Gülşah burada. Tabağım burada.
Bakmak istiyorum.
Bu sefer bildim.
Bu sefer gelinin tabağını yakaladı.